Birinci mercan resifi nedir? Mercan resifleri, milyonlarca küçük mercan polipinin bir araya gelmesiyle oluşan devasa sualtı yapılarıdır. Okyanusların yağmur ormanları olarak adlandırılırlar. Çünkü deniz yaşamının yüzde yirmi beşini barındırırlar. İkinci mercanlar hayvan mı, bitki mi? Mercanlar aslında hayvandır. Denizanası ve anemonlarla akrabadırlar. Renklerini ise içlerinde yaşayan mikroskobik alglerden zooxanthellae alırlar. Üçüncü mercanlar nasıl beslenir? Gündüzleri algler sayesinde fotosentez yaparlar, geceleri ise dokunaçlarıyla küçük balıkları ve planktonları avlarlar. Dördüncü mercan resifleri neden önemli? Birincisi, balıklar için yuva ve besin kaynağıdır. İkincisi, sahilleri dalgalardan korur. Üçüncüsü, ilaç yapımında kullanılan bileşikler içerir. Dördüncüsü, turizm ve balıkçılık için kritik öneme sahiptir. Beşinci mercanlar neden beyazlıyor? Okyanus sıcaklığı arttığında mercanlar stres yaşar ve alglerini dışarı atar. Bu da onların beyazlaşmasına ve ölmesine neden olur. İklim değişikliği en büyük tehdit. Altıncı mercanları nasıl koruruz? Güneş kremi kullanırken resif dostu ürünler seçin. Plastik kullanımını azaltın. Sürdürülebilir balıkçılığı destekleyin. Mercan resiflerine dokunmadan dalış yapın. Yedinci Türkiye'de mercan resifi var mı? Evet. Akdeniz'de, özellikle Kaş ve Adrasan açıklarında süngerlerle birlikte mercan toplulukları bulunur. Ancak küresel ısınma nedeniyle risk altındalar. Sekizinci en ünlü mercan resifi hangisi? Avustralya'daki Büyük Set Resifi, Great Barrier Reef, dünyanın en büyük mercan resifidir. Uzaydan bile görülebilir.